Hello Tube. Evet arkadaşlar merhaba. Ee, şu anda bir led ile karşı karşıyasınız.
Yıkarız mi?
Ben de karşı karşıyayım.
Doğru.
Ee, led tatlı su için üretilmiş bir led aydınlatma power led. Ee, yapım bir ürün.
Evet, çocuk
Güzel de yapmış arkadaşlar. İşçiliklerine zerre laf söyleyebileceğim bir durum görmüyorum. Ama teknik problemler var. Onlardan bahsedeyim. Hem de sizleri bilgilendirmiş olalım. Ee, ürün güzel bir ürün. Doğru yapılmış bir ürün. Bir hata dışında. Ee, teknik bir hata var. Onu gördüğüm için söylüyorum. Burada bir hata yok tabii. Ledler doğru dizilmiş, bir sıralama yapılmış vesaire.
Keşke kardeşim gerçekten
Ee, buradaki hata arkadaşlar, ürünün beslemesinin bu kasa içerisinde olması.
ben de senin isterdim. Oyuncağım
Şimdi e, dikkatli bakalım markalara. Markaların birer büyük adaptörü var. Dışarıda duruyor. Oradan güç, yani düşürülmüş e, düşük akım ledlere gelip devreler tarafından sürülüyor. Burada da benzerini yapabiliyorsunuz. E, burada güç beslemeleri, driverları e, yer kaplamasın veya işte ekstra bir daha kablo mablo uğraşmayalım diye e, ürünlerin içine koyuyorlar.
Yardım O çekiyor.
Yani power led kasaların içine koyuyorlar. Dışarıda besleme koymuyorlar. Bu besleme e, teknik hatadır arkadaşlar.
Benim en sevdiğim
Sıvıyla çalışıyorsunuz. Bu sıvının üzerinde duran bir aydınlatma suya düştüğünde insanları öldürürsünüz. Ee, bunu size söylemek isteyeyim. Söylemem gerekiyor. Kimin yaptığını bilmem. Muhtemelen beni tanıyordur. Ben onu görmüşüm, o görmüş olabilirim. Ee, ürün e, tanıdık bir dostumuzun da olabilir. O da kendine bir ders çıkarsın bence. Çünkü onun iyiliği için ve insanların iyiliği için bunu söylüyorum. Emniyet kaza önleme talimatlarına ve işte e, global dünyadaki kurallara göre e, sıvı üzerinde çalışan ürünlerin driverların içinde olmaması gerekiyor. Çünkü insanlara çarpılma riski taşıyan e, ürün teslim etmiş olursunuz.
Gel çıkalım. Kardeşim gel buraya çıkalım.
E, bulursam resim ekleyeceğim. Bir tane elektrik elektrik bakın vurguluyorum, elektrik mühendisinin yaptığı bir armatür vardı. Bir gün açtım içini. Ya inanır mısınız? Yani katliamcı bir şey yapıydı. İnşallah bulursam bunun resmini koyacağım şimdi size. Gül, güleceksiniz. Elektrik mühendisi herif yani. Neyse. E, bu ürüne şu, şöyle yapacağız şimdi. Bu ürün tatlı su için üretilmiş bir aydınlatma.
Anladım.
E, ben bu ürünün ledlerini rife çevireceğim.
Şimdi geliyorum. Hadi.
Hemen ön bir ölçme yaptım.
Geçeyim.
Bayağı arızalı ledler var. Şuraya bir jumper atmışlar.
Yeşil.
E, muhtemelen daha önce şu arıza yaptı. Tam bu e, negatif kutbun dibindeki led olduğu için en çok bunlar arıza yapar.
Kardeşim.
Bura arıza yapmış. Buraya hemen bir köprü atmışlar. E, driver tamamlamış, çalışmış ama gördüğünüz gibi mesela bu, bu mesela direnç gösteriyor arkadaşlar bu led muhtemelen. Çünkü çok düşük bir voltaj alıyor. Bakalım. Pardon. Nanowatt.
Bakın yüz beş ohm direnç gösteriyor arkadaşlar. Yani ben buna şimdi akım veriyorum. Ak-, direnç gösterdiği için akım almıyor ve yanmıyor. Yani yüksek voltaj versem yanar muhtemelen ama bozuk. Mesela bozuk. Hiç kimse yok. Yol sağlam. Mesela bakın bu azıcık yanıyor.
Kere de
Yanıyor. Buradan sonrası muhtemelen sağlam olur. Bu da bozuk.
tuvalet
Bozuk.
bana vermişti.
Sağlam.
Birisini.
Bozuk. Bozuk. Aman Allah'ım. Hepsi mi bozuk olur ya? Bunun kafası kopmuş. Yani bu ledin e, Grow led bu, bakın şimdi. Bu kafası çıkar bunun. Bakın çıktı. Bu bozuk zaten. Böyle yanlarına bakmayın. Bu sağlam merceği duruyor. Sağlam. Sağlam ama bir şeyi var. Daha sonradan önceden değiştirmiş galiba. Evet, burada kısa devre var bakın. Kısa devre. Oh, kısa devre. Hepsi kısa devre nasıl oluyor ya? Oradan sonra bu da çalışmıyor. Bu da çalışmıyor. Bu da çalışmıyor. Yok artık ya. Yok artık. Hepsi çalışmıyor. Evet. Buradan sonra hiçbir çalışmıyor. Şurada dört beş tanesi sağlam. Bunlar zaten ben kullanmayacağım. Grow led kullanmayın. Ee, Reef akvaryumlarında Grow led kullanmayın. Kullanırsınız aslında. Kullanılabilir ama kontrolcülü kullanmak lazım. Yani bu ledleri driver'la yaktığınız zaman eğer herhangi bir şekilde dim edemiyor veya kısamıyorsanız, a, e, yoğunluğunu ayarlayamıyorsanız tankınızda yosun oluşturma problemi yapar. Bu nedenle de e, tavsiye etmem kimseye. Burada şimdi görmek istiyorum, ben bu ürünün ciğerlerini miğerlerini sökeceğim ama driver'ları driver'ları bakacağım. Bu büyük ihtimal beş watt mı driver? Ha, o bir watt. Tamam. bir watt. Yes. Şimdi ben arkadaşlar ben bunu bunun içine koymam. Çünkü bakın e, I P S bir driver değil. Yani bu tamamen kuru yerler için üretilmiş I P, I P S standardına uymayan bir driver. Bu armatür suya düşerse adam ölür arkadaşlar. Tuzlu suya düştün mü ölür adam. Yani tatlı suda da biraz tuz giriyorsanız akvaryuma yüksek akımdan dolayı çarpılır, vurulursunuz. Yani, e, bu tarz hatalar yapmamak lazım. altmış altı watt, altmış beş watt bir e, L E D driver'mış. Power faktörüne bakalım. Power faktörü var mı? Görmüyorum terste. doksan dört gibi. Tamam. Ee, yüz seksen yedi. yüz seksen yedi voltmuş. yüz seksen yedi volt. <clears throat> yüz seksen yedi bölü üç nokta iki, bir watt, bir watt ledler üç nokta iki ile sürülür. elli sekiz volt yapar. Burada da altmış beş, pardon, elli sekiz, yo bir dakika ya. Ha, elli sekiz watt yapar ya, evet. elli sekiz watt yapar. Bir anda kafam hep herkes gibi watt'a git, şeyine, watt şeyine gitti. Neyse. Ee, elli sekiz watt soft ve L P S'lerin bir kısmı için ideal ışık sağlar. Şimdi ben e, ledleri sökme, sökeceğim. Hızlandıracağım buraları.
Evet. Temizliğini falan yaptım. Şurada bir sıkıntı gördüm. Ona bakalım. Görüyorsunuz. Bakırda problem var mı ona bakacağım. Herhangi bir problem görünmüyor. Onu muhafazaya alacağız. Evet. Buralar da oksitlenme yapmış. Şuraları da kapatayım. Belli oranda çürüme olmasın diye. Diğer taraflarını kontrol ettim. Herhangi bir problem yok. Ürünün arınmasını, eski ledlerden ve eski lehimlerden arınmasını e, sağladım. Şimdi led kombinasyonuna geldi. Led sıralamasını yapıp e, lehimlemeye geçeceğim. Evet, özenmek lazım. Yaptığınız işe özenirseniz güzel işler çıkar ortaya. Gelişi güzel değil, olması gerektiği gibi yapmakla alakalıdır her güzel iş. Ben power ledleri böyle yapıyorum. Evet. <clears throat> Bu biraz uzun. Uzun olmasından ötürü de e, sığmadı masama lamba. Ben biraz çalışma alanımı daralttım zaten. Evet. Move your body, every everybody.
Evet, bir tatlı su armatürünü tuzlu suya çeviriyoruz. Evet. Şimdi bir tane boşluk. Bir beyaz şuraya. Move your body, every everybody. Termallerini sürdük güzelce. Şimdi evet. <clears throat> Beyaz sayımız bu kadar olacak. Gerek duyarsam kısaltacağım, azaltacağım yani. Evet. Mavi, Royal Blue. Şimdi e, Royal'leri dizeceğim. Hmm, Royal'leri dizeceğim. Şimdi hızlandırırım buraları ben. Evet. Arkadaşlar lehimleme bitti. Normal blue, e, normal mavi, Royal Blue, e, on bin K, sekiz bin üç yüz K gibi bir kombinasyon yaptım. Çok güzel bir ışık oldu. E, yani harika bir aydınlatma oldu. Şimdi bunu tabii ki siz göremiyorsunuz. Ben bunu tankın üstünde denemek istiyorum. Deneyeceğim. Tankın üstünde göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Tatlı su armatürünün tuzlu suya çevrilme hali bitmiş durumda. Bu şekilde. Armatür bir watt olduğu için soft türlerin tamamını besleyebilecek şekilde ee, yeterli. Yaklaşık bir, bir saat kadardır çalışıyor. Mercanlarda herhangi bir kapanma olmadı. Çünkü bende zaten soft ağırlıklı mercan olduğu için hepsinin açık halini görebiliyorsunuz. Zenyalar, leather'lar, bubble anemonlar, torch, frog spawn, gold hammer, oktopuslar, yeşil tip anemon, <clears throat> bubble, leather, oktopuslar, candy cane, hammer, Madagaskarlar, zoalar, mushroom.
Star, belirtili mushroomlar, Duncan, Octopus büyük. Gördüğünüz gibi ürün bitti. Şu anda testte. Ee, bir metrelik armatür bir buçuk metrelik tankın üzerinde. Genişlik altmış, yükseklik elli. Yaklaşık on beş yirmi santim civarında, e, armatür duruyor. Daha yükseltsem daha da yayılacak durumda. Çok karanlık kalan bir alan yok. Hatta neredeyse tamamı aydınlanmış durumda. En köşedeki oktopusun bile aydınlanıyor şu anda ki önünde fişi olmasına rağmen. Hiçbir filtre uygulamadım. Filtre uygulayarak size devam edeceğim videoya. Filtre uygulayacağım şimdi arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yapalım. Filtre uyguladım şu anda. Gördüğünüz gibi bu da filtreli hali. Filtreli ve filtresiz. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.